Merhaba değerli takipçilerim. İndirim Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Şok marketlerde bu hafta 11-17 Eylül 2024 tarihleri arasında çarşamba fırsatlarını inceleyeceğiz. Hepsi resmi katalogdandır. Mon Amour markamızın likit ruju geliyor 34,90 TL'ye. Yine Mon Amour markasının meyveli dudak koruyucusu 29,90 TL. Mon Amour markasının yine lip gloss'u 42,90'dan 29,90'a düşüyor. Sleepy'nin natural külot bezleri var. 135 TL'den 81 TL'ye düşüyor. Pantene'in şampuan çeşitleri 360 milim 113,50 TL'den 84,90 TL'ye düşüyor. Sleepy'nin natural bebek bezi 135'ten 81 TL'ye düşüyor. Dali'nin kolay tarama spreyi var. 200 milim 123,95'ten 74,90'a düşüyor. Palette'nin saç boyası çeşitleri 128 TL'den 89 TL'ye düşüyor. Venüs'ün tıraş makinesi 399,90'dan 259 TL'ye düşüyor. Nivea'nın nemlendiricisi var. 200 milime 99 TL'den 69 TL'ye düşüyor. Orkid'in hassas koruma gece 24'lü paketi 171 TL'den 89,90'a düşüyor. Pantene'in saç kremi çeşitleri var. 115,50 TL'den 86,50 TL'ye düşüyor. Dalin Bıcı Bıcı Kolonya 54,90 TL. Nivea sivilce karşıtı beyaz kil maskesi 99,90'dan 69,50 TL'ye düştü. Adam markasının tıraş bıçağı çift bıçaklı onlu şekilde çıkıyor. 57 TL'den 45,50 TL'ye düştü. Nivea'nın kadın ve erkek deodorantı 112,90'dan 79 TL'ye düştü. Adam markasının yine tıraş bıçağı altılı şekilde 31,50'den 24,90'a düştü. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litre 59,90'dan 41,40'a düştü. Nivea canlandırıcı yüz yıkama köpüğü 98,90'dan 49,45'e düştü. Adamın gene tıraş bıçağı 3 bıçaklı altılı 108,50'den 85,90 TL'ye düştü. Alo markasının toz deterjanı 10 kilogram 329 TL. Perwoll sıvı deterjanımız renkler ve siyahlar 2,7 litre 144 TL'ye düştü. Turistil'in jel deterjanı 2310 milim 159 TL'den 103 TL'ye düştü. Mintax'ın yüzey temizleyici havlusu yüzlü şekilde satılıyor 69,95 TL. Sera buzdolabı poşeti 20'li 59 TL'den 45 TL'ye düştü.
Bizim Vatan turşu yap üzüm sirkesi 44,90'dan 39,90'a düştü. Mis'in yağlı yoğurdu 2 kilogram 72,50'den 62,50'ye düştü. Mis'in sütsüz yağsız 1 litresi 23,50'den 19,90'a düştü. Lion'un çizik yeşil zeytini 99 TL'den 79,90 TL'ye düştü. Lion'un az tuzlu salamura zeytini 800 gram 124,50'den 99,90'a düştü. Mis Labne 400 gram 67,90'dan 56,90 TL'ye düştü. Anadolu Mutfağı Yasemin pirinci 1 kilogramı 44,50'den 39,90 TL'ye düştü. Uno tost ekmeği 350 gram 44,50'den 41 TL'ye düştü. Tuzlu kabuklu fıstık 1 kilogramı 99,90'dan 84,90'a düştü. Algida Maraş usulü sade ve sade çikolatalı 109,90'dan 89,90'a düştü. Mis markasının tam yağlı kaşar peyniri 225 gram 63,50'den 56,90 TL'ye düştü. Namet dana Macar salamı 60 gram 32,50'den 25 TL'ye düşüyor. Gene acı sosumuz var. 510 gram 89 TL'den 75 TL'ye düştü. Piri hepsi bir arada bulaşık makinesi tableti 70'li 577'den 299 TL'ye düştü. Superfresh ton balığı 174,90'dan 110 TL'ye düşüyor. Pınar tam yağlı süzme peynir 110 TL'den 70 TL'ye düştü. Sprite gazoz 2,5 litre 47,50'den 35 TL'ye düştü. Taşkale tahin helvası 500 gram 54,50 TL'den 44,50 TL'ye düştü. Kataloglardan haberdar olmak isterseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederiz.